Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ekim 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu ay genelinde çocuklarınızla ilgili konular, kişisel girişimleriniz, aşk hayatınız ve biraz aileyle ilgili konular sizin için önemli olabilir, belirleyici olabilir. Güneş ayın 23'üne kadar Terazi burcunda parlayacak. 23'ünden itibaren ise Akrep burcuna geçecek. Yönetici gezegeniniz Merkür. Ayın 6'sına kadar Terazi'de, 6'sından sonra ise Akrep burcuna geçecek ve ay boyunca Mars Akrep burcunda. Evet, biraz artık bu ay her ne kadar sizi mutlu eden, size keyif veren uğraşlarınız, hobileriniz, kişisel girişimleriniz, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konulara yönelseniz de biraz günlük hayatınızdaki iş ve meşguliyetler, sorumluluklar da yavaş yavaş artmaya başlayacak.